Tayyip'e buradan bir laf diyorum, medyada çekiyorsa, Peygamberimiz ne demiş? Senin dinin sana, benim dinim bana demiş değil mi? Dinin senin olsun, bize insanlığını göster yeter.
Nerede zengin varsa Fakirin, esnafın işi bitti.
Artık, artık yeter. İnşallah artık değişim vakti geldi de geçti.
Evet, aynen öyle.
Başkanım biliyor, kesinlikle arkasındayız yani.
Allah razı olsun. Hayır, hayır, içeride de, içeride de sıkıntılarımız var.
Evet.
Artık değişim zamanı geldi.
Zamanı çoktan geldi.
Evet.
Aşırı bir partim yok ama gene de burada A K Parti'nin karşısında kim durursa ona veririm ben.
Şu an için hiçbir şekilde mutlu, memnun olan kimse yok.
Başkanım çok sıkıntı var.
Çok zor.
Eskiden kira düşüktü, iş vardı piyasada. Şimdi iş hiç yok, kira aldı başını gidiyor.
İşte bunları bizden başka kimse gönderemez. Onun için artık oylarımız yeniden refah inşallah.
İnşallah.
Türkiye'de en genç lider ve aynı zamanda diploması tartışılmayan tek lider. Bak bu çok önemli. Nasıl gidiyor işlerimiz?
Selamünaleyküm.
Yani Türkiye piyasası nasılsa aynı değil mi?
Aynen.
Değişiklik yok.
Anlatmaya hiç gerek yok.
Yani iki buçuk milyon esnaf dükkan kapadı bu iktidar zamanında.
Doğrudur abi.
Şu an ben Esnaf Kefalet Kooperatifleri Başkanı ile aynı şeyde otur, oturuyorum. Ee, sokakta oturuyorum. Görüşüyoruz diyor başkanım diyor artık diyor en az diyor her gün diyor onlarca diyor esnaf kepenk indiriyor diyor.
Doğrudur abi.
Ve hakikaten şu an için Allah yardım etsin.
Amin.
İnşallah yeniden refah iktidarında artık biz esnafımızı destekleyeceğiz.
İnşallah.
O e, büyük patronları değil. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Evet, esnaf maalesef böyle artık ışıkları söndürüyor. Müşteri yok.
Hoş geldin.
İnşallah bu kötü gidişi hep beraber durdurmamız lazım, değil mi? Artık esnafı canlandırmak, onlara destek vermek lazım. Ama bunlar holdinglere destek veriyorlar.
Nerede zengin varsa Fakirin, esnafın işi bitti.
Artık, artık yeter. Yani vatandaşa yüzde iki yüz bu sene vergi yüklediler. Aşağı yukarı yüz milyar lira vergi alacaklar vatandaştan. Ama bir bakıyoruz ki bir nokta altı trilyon lira o efendim yandaş holdinglerden vergisi.
Zengin. Vergisi.
Yani bu gidişi bir şekilde sonlandırıyoruz artık.
İnşallah.
Hadi Allah'a emanet.
Temennimiz de o zaten.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Sağ ol, idare ediyor başkanım isterseniz.
Yani herkes idare ediyor diyoruz da.
Yani şükrediyor, şükrediyor. Reis diyor ya şükrediyor.
Nefes, nefes alıyoruz diyor.
Ha, ha. Şükrediyor diyor yani.
Nefes alıyoruz.
Apo'yu çıkaracağım, bir bildiği var şükrediyor. Başka neyi de yani başkanım hı?
Bildiği var.
Hüdapar'la beraber oluyor. Bir bildiği var diyor AK Partiler şükrediyor. E ne yapalım şükrediye kadar gidecek. Dini bile değiştirdiler başkanım. Dini.
Keramet sahibidir.
Ha, dini bile değiştirdiler.
Evet.
Ben İmam Hatip mezunuyum ama reisin İmam Hatip'ten değilim ben. Allah'ın İmam Hatip'ten mezunuyum. Dini bile değiştirdiler hocam ya.
Ne haber abi?
Nasıl edecek bilmiyorum. Ha.
Ülke karpuz gibi bölündü, her şeyde bölündü.
Ha. Ha.
Bunları toplamak inşallah yeniden refaha ve milletimizle birlikte yapacağız.
Ha. Ben Tayyip'e buradan bir laf diyorum. Medyada çekiyorsa.
Hı.
Peygamberimiz ne demiş? Ne? Senin dinin sana, benim dinim bana demiş değil mi? Dinin senin olsun, bize insanlığın göster yeter. Din Allah'la şuramızda hocam. Allah'la buramızda.
Eyvallah.
Ama insanlık yirmi dört saat. Ben başka bir şey demiyorum.
İnşallah.
Allah inşallah güzel günler bize bekliyor inşallah hep beraber.
İnşallah hep beraber güzel günlere geçeceğiz.
Sağ ol hocam.
Hadi Allah'a emanet.
Sağ ol. Harun abi Allah razı olsun senden de.
Başkanım şöyle buyurun, bir şeyler ikram edelim.
Nasıl keyifler?
Yardımcınız. Çok şükür.
Maşallah dükkanlar pırıl pırıl tertemiz ama müşteri yok.
Çok teşekkür ederim başkanım, buyurun. Müşteri olur başkanım ya.
Dolayısıyla esnaf kan ağlıyor.
Akşam saatleri evet biraz da evet.
Yani Allah yardım etsin.
Amin cümlemize başkanım.
Hakikaten esnafın işi çok zor.
Çok şükür başkanım.
Sanayicinin işi zor, çiftçinin işi zor. Kolay olan kimse kalmadı.
Doğru başkanım, ekonomi aldık maalesef.
Yani bu AK Parti iktidarı maşallah mağdur üretti. Suçlu üretti.
Maalesef öyle bir mağduriyetimiz var başkanım ekonomiyle ilgili.
İnşallah bunlara hep beraber son vereceğiz.
İnşallah başkanım. Bir şey ikram edelim başkanım, çay, kahve, su.
Allah razı olsun. Sağ ol. Şöyle bir iki esnaf daha ziyaret etsek kârdır diyoruz.
Çok şükür başkanım.
Onun için biz yola revan olalım.
Allah kolaylıklar versin. Başarılarınız daim olsun inşallah başkanım.
Amin. Amin. Hep beraber.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Başkanım var mı yapacağınız bir şey?
Destek. Bak ilçe başkanımıza.
Tamam başkanım, inşallah başkanım. Evet.
Sosyal İşler Başkan Yardımcısı.
Hayırlı alışverişler.
Geldiniz.
Teşekkürler.
Sayın Erbakan'ın selamlarını getirdik.
Hadi.
Sırf böyle seçim zamanı değil, geçim zamanı da sizlerle beraberiz. İşte Kozan'ın gerçek evlatları burada. Bak ilçe başkanımız Ahmet Batuge, Harun Abdullah Baysal. Dolayısıyla sahip çıkalım diyoruz. Şu an AK Parti iktidarında iki buçuk milyon esnaf dükkan kapadı. Her gün yüzlerce artık esnaf kapanıyor. İnşallah bu kötü gidişi durdurup ışıklarımızı da rahat yakacağımız, kışın ısınacağımız, yazın klimayla serinleyeceğimiz, İnşallah vergimizi rahat ödeyeceğimiz bir esnafa kavuşacağız. Ama ülke yanarken
Destek önemli.
Evet, teşekkür ederiz.
çözüm yollarına destek olalım. Allah'a emanet. Kolay gelsin.
Hadi hayırlı işler olsun.
Aynen.
İşte esnafsınız. Bak ne kadar güzel pırıl pırıl bir dükkanınız var. Ama müşteri yok.
Teşekkür ederim. Öyle malum.
Bütün esnaflar girdiğimiz yerde bir tane bile müşteri göremiyoruz.
Doğru.
Ama bütün Türkiye böyle. İnşallah bu kötü gidişi kendi irademizle değiştireceğiz değil mi sandıkta?
İnşallah. İnşallah aynen.
Desteklerinizi bekliyoruz abla.
Kolay gelsin.
Size de kolay gelsin.
İlçe başkanımızı tanıyor musunuz?
Ahmet Batuge.
İsim olarak duydum ama kişi bunu tanıyorum.
Harun Abdullah Baysal'ı tanıyorsunuz.
Daha önce belediye başkan
Eyvallah.
<laughs> Bunu tanıyorum.
adayımızdı.
Afiyet olsun.
Hayırlı işler baba.
Biz desteklerinizi bekliyoruz.
Allah emeklerinizi boşa çıkarmasın.
Hep beraber.
Çok güzel, çok güzel.
Hep beraber birlik içinde.
Baş tacısınız.
Hadi Allah'a emanet.
Kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
Başkanımız, Başkan yardımcımız.
Hayırlı işler olsun. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim başkanım. Hayırlı işleriniz olsun.
Sizi, sizi çok met ediyorlar.
Başkanım hoş geldiniz.
Diyorlar ki şalgamın üstüne yok diyorlar.
Sağ olun. Sağ olun, sağ olun.
Doğru mu?
Teşekkür ederim.
Şalgam bir bakalım o zaman bir tane.
Tabii hemen.
Şöyle.
Taneye mi?
Küçük olsun.
Yarım ne?
Başkanım.
Arkadaşlar Hepsi buralarda farklı değil mi? Hepsi aynı.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcımız
Aynen öyle.
Hoş geldin.
Harun Selçuk Geyveli.
Memnun oldum.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sırf seçim zamanı, geçim zamanında hep beraber dolaşıyoruz bütün Türkiye'yi.
Değil mi? Teşekkür ederiz.
Yani ülkenin sorunları çok büyük. Vatandaş dertli. İnşallah bunları hep beraber ilk seçimde aşacağız. İnşallah artık değişim vakti geldi de geçti. Değil mi?
Değil mi? Aynen öyle.
Peki desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet.
Görüşürüz. Kendinize iyi
Hayırlı
Kolay gelsin, hayırlı
bakın.
işler.
işleriniz olsun.
Varsın. Evet, desteklerinizi bekliyoruz artık. Bir değişim zamanı geldi de geçti değil mi? Artık milletin burası. Hele esnaf kan ağlıyor. Bak yüzler gülüyor, işler kan ağlıyor. Nasıl başarıyoruz bunu? Ülke olarak başarıyoruz. Yani o televizyon kanalları bize bunu öğretti. Değil mi? Hayırlısı. Peki, teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hayırdır, orada kebaplar mı var?
Yok.
<laughs>
Arkadaşları görünce ben tabii ki.
Tanıdığı, benimsediği yere önden bir koğuşlar.
Tamam.
Aynen öyle. E nasılsınız?
Yani böyle tanışıklı olunca bir şey söylemeye gerek yok.
Tabii ki. Biz başkanımızın her zaman arkasındayız.
Maksadı, maksadı biliyoruz.
Evet. Ben odadan çıkar çıkmaz attım resimlerini zaten.
Seçimde bir değişeceğiz inşallah.
Başkanım biliyor ki kesinlikle arkasındayız yani.
Eyvallah. Eyvallah, Allah razı olsun.
Her zaman.
Peki. Hayırlı, hayırlı işler olsun.
Genel Başkan Yardımcımız Selçuk Geyveli, İlçe Başkanımız Ahmet Batuge, Harun Abdullah Baysal, Başkan Yardımcımız.
Nasılsınız? Ya iyi de o elindeki taşları niye saklıyorsun? He?
Abi şimdiden alışıyoruz.
Şey, evin duvarını
Erol oturdu.
He?
taşıyormuş.
Ondan mı?
He.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah
Kolay gelsin. Şansınız bol olsun.
Abi cümleten.
Kim kim kimi götürüyor?
He?
Kim yeniyor?
Yediler üç tane baksana.
Ciddi misin?
Üç gerçeğe düşmüşüm ben.
Eyvah. Desteklerinizi bekliyoruz. Artık bir değiştirelim şu iktidarı.
İnşallah. Hı hı. Evet.
Artık ülke kötüye gidiyor. Bak Trump bile dalga geçiyor orada.
Evet, aynen.
Siz diyor hile seçimleri bilirsiniz diyor.
Evet.
Yok efendim bunlar diyor artistler diyor. Her türlü artık içeride de dışarıda da sıkıntılarımız var.
Değişmesi lazım artık, aynen. Evet.
Artık bir değişim zamanı geldi.
Zamanı çoktan geldi.
Evet.
<laughs> Aynen.
İlçe Başkanımız Ahmet Batuke Bey.
Hı hı. Merhabalar, memnun oldum.
Biliyorsunuz. Harun Abdullah Baysal'ı zaten tanıyorsunuz.
Ayşe ben de.
Komşumuz ya.
Biliyoruz, aynen. Komşumuz, evet.
Yıllardır komşumuz.
Bunlar da bizim aile. Hepsi, hepsi bizim çocuklar.
Hı hı.
Sayın Fatih Erbakan'ın selamlarını getirdik. Dolayısıyla desteklerinizi bekliyoruz. Aynı zamanda seçim zamanı değil, hep geçim zamanında birlikte olalım diye.
Geçen yıl e, belediye seçiminde cezaevindeydim. Oradan e, hatırımı geçici herkese haber gönderdim.
Geçmiş olsun.
Yakınım olur zaten.
Hmm.
Yeğenim sayılır. Belediye başkanı adayıydı.
Yeğenine, yeğenine değil, yeniden refah istiyoruz diyor. Farkımız o. Artık o yeniden refah olur.
Yani özdeşleşti diyor.
Değil mi?
Sen yeniden refah deyince Abdullah Baysal'a vereceğim diyor.
Artık, artık tamam.
Ya şimdi şöyle, benim öyle aşırı bir partim yok ama gene de burada AK Parti'nin karşısında kim durursa ona veririm ben.
O Evet. Şu an için karşı durmayan yok gözüküyor ama hepsi işbirliği içinde. Arka tarafta onun alternatifi bir tek biziz.
Ya.
Biz deviririz onu. İnşallah göndereceğiz hep beraber.
İnşallah ben.
Çepten mi girdik?
Hayırlı işler.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Abi hayırdır ya, seçim mi var yakında? Siyasileri sahada gördük.
İnşallah yakın seçim.
Şu an biz seçim zamanı değil, biz üç yüz altmış beş gün sahadayız.
Abi yok genel.
Vatandaşla beraberiz hep.
Komşum hoş geldin.
Hoş bulduk komşum.
E dolayısıyla sen bizleri sahada görmedim dediysen o zaman olmaz.
Şimdi hayır başkanım, komşum özellikle erken seçim beklediği için onun için sürekli soruyor.
Görüyor değil mi?
Yani bir an önce seçim olsun istiyor.
E zaten, zaten seçim olmadan bunların kurtuluşları yok, Türkiye'nin de yok.
Vallahi siyasiler bilmem de artık ülkenin kurtulması lazım bir şeylerden.
Allah'ın izniyle gidiyorlar. Artık, artık yeter.
Bulduk.
Selamünaleyküm.
Başkanım.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcımız Selçuk
Nasılsınız, iyi misiniz?
Biliyorum, tanıyorum ya bizzat.
Geyveli.
Evet. Bir ara biz buraları tekrar dolaştık
Nasılsınız efendim?
Hayırlı
tek tek.
Evet, hoş geldin.
işleriniz olsun. Sağ olun.
Sevgili başkanım hoş geldin.
Hepsini.
Hoş bulduk abi.
Şeref verdin.
Allah razı olsun abi.
Seçimde başkanımın yanında durduk.
Allah razı olsun.
Beraber de hareket ettik.
E yine yine duracağız. İlçe Başkanımız Ahmet Batugel Başkanımız.
Tamam abi. Yalnız çok kötü başkanım. Memlekette tekstil iş yok. İşler acısı.
Şu an sırf bu değil.
Vallahi.
Türkiye'de tarım da bitti, sanayi de bitti, esnaf da bitti, emeklisi bitti, asgari ücretlisi bitti, memuru bitti.
Hepsi. Ne olacak olabilir.
Şu an için hiçbir şekilde mutlu, memnun olan kimse yok.
Başkanım çok sıkıntı var ya.
Çok zor.
Eskiden kira düşüktü, iş vardı piyasada. Şimdi iş hiç yok. Kira aldı başını gidiyor.
İşte ne yapacağız o zaman?
Değişim.
Abi tabi tabi. Ondan kuşkumuz yok da. Yani gerçekten sıkıntı.
Kimi kimi getireceğiz?
Vallahi başkanım getireceğim kişi belli işte.
Fatih Erdoğan.
Fatih Erdoğan Kozanlı zaten.
Evvelallah. Tabii.
Değil mi?
Hemşerinize destek.
Abi ne demek Kozanoğullarından ben tarihçesini falan okudum.
Tamam. Eyvallah.
Biliyorum da yani.
Evet.
Ee, bizzat Kozan olduğunu biliyorum.
O ne öyle?
Abi hayırlı işler. Sağ olun, sizler nasılsınız abi?
Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Artık diyoruz ki Türkiye'de bir değişim zamanı geldi. Bunları el birliğiyle bir gönderelim, değil mi? Kesinlikle gönderelim ama bunları bizden başka kimse gönderemez. Onun için artık oylarımız yeniden refah inşallah. Türkiye'de en genç lider ve aynı zamanda diploması tartışılmayan tek lider.
Yani.
Bak bu çok önemli. Kendisi yüksek mühendistir. Yüksek elektrik elektronik mühendisidir.
Elektronik mühendislik.
Peki kolay gelsin. Çalışmalar.
Kolay gelsin.